Herkese merhabalar. Sibel'le kolay ve nefis yemek tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışarıdan almak yerine evde kolayca yapacağınız Cordon Bleu tarifi paylaşacağım. Hemen tarifin yapılışına başlıyorum. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Önce malzemeleri görelim. Tavuk göğüs eti kullanıyoruz. Göğüs eti biliyorsunuz iki parça halinde, tam onu ortadan ikiye kesip kullanacağız. Dilimlenmiş kaşar peyniri ve dana jambon. Önce 3 adet yumurta kullanacağım. Daha sonra gerekirse yumurta ilave yapabilirim. Yumurtanın içerisine köri, tuz ve karabiber ilave ettim. Sadece yumurtaya veya sadece galeta ununa değil, bütün katlara biraz köri, biraz karabiber, biraz da tuz ekleyerek her katı lezzetlendiriyorum. Dediğim gibi 3 adet yumurtayla başlayacağım. Gerekirse daha sonra ilave edeceğim. Ben 6 parça göğüs eti kullandım. Yani 6 kişilik diyebilirim. Göğüs etlerinin çok büyük olmamasına dikkat edin. Büyük olursa bir kişi için fazla gelecek. Yaklaşık yarım su bardağından biraz fazla galeta unu. Yine galeta ununun içine de biraz tuz, biraz karabiber, biraz da köri koyup karıştırdım. Diğer bir katman un. Unu da yarım su bardağı kadar bir tabak içerisine aldım. Yine köri, tuz ve karabiberle unu da iyice karıştırıyorum. Bu şekilde kat kat lezzetlendirirseniz çok daha lezzetli oluyor. Tavuk etini bulayacağım malzemeleri hazırlayıp kenara alıyorum. Daha sonra tavuk göğüs etini hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi tahtayı kirletmemek için streç filmle kapladım. Tavuk göğüs etinin kenarında yağ parçaları veya kıkırdaklar varsa yıkadıktan sonra bunları da temizledim. Şimdi elimle üzerine bastırarak dikkatli bir şekilde kesmeye başlıyorum. Tam dibe kadar kesmiyorum. Videoda gördüğünüz gibi tam kesmeden bıraktım. Çok fazla açmamaya da dikkat edin. Çünkü biraz sonra et dövücüyle iyice incelteceğiz. Bu inceltme esnasında tam orta kısımda kopma olmasın.
Bir streç film üzerine koyarak et dövücü ile tavuk göğüs etini inceltiyorum. Eğer evinizde et dövücü yoksa kalın tabanlı kırılmayacak bir bardakla da bu işlemi yapabilirsiniz. Dikkatli bir şekilde delmeden göğüs etini incelttim. Burada tavuk göğüs etini delmemeniz önemli. Çünkü içerisine malzemeler koyacağız. Deldiğiniz takdirde bu malzemeler kızartma esnasında taşıyacaktır. Tavuk etinin üzerine de biraz tuz ve biraz karabiber serpiştirdim. Gördüğünüz gibi her katmanını baharatlarla lezzetlendiriyoruz. Şimdi tam ortasına dana jambon, 2 dilim de dilimlenmiş kaşar peyniri yerleştirdim. Yumurta fırçası yardımıyla önceden hazırlamış olduğum yumurtadan tam kenar kısmına sürüp kapatıyorum. Böylece tavuk etinin kenar kısmı birbirine yapıştı. Bütün tavuk göğüs etlerini bu şekilde tamamladım. Dediğim gibi ben 6 adet yaptım. Siz miktarı azaltarak yapabilirsiniz. 6 kişilik hazırladım. Siz miktarı azaltıp dilediğiniz miktarda hazırlayabilirsiniz. Önceden tuz, karabiber ve köri ile karıştırmış olduğum malzemeleri aldım. İlk önce una, daha sonra yumurtaya, en sonda galeta ununa iyice bolca böyle bulayacağım. Burada dediğim gibi un, yumurta ve galeta unu önce az koyun, daha sonra gerektikçe ilave edebilirsiniz. Çünkü gördüğünüz gibi un, yumurta ve galeta unu kirleniyor. Bunları tekrar kullanmanızın imkanı yok. Çöpe atmamak, ziyan etmemek için azar azar hazırlamanızı tavsiye ederim. Bütün hepsini bu şekilde hazırlayacağım tavuk göğüs etlerinin bir tepsi veya büyük bir tabak içerisine alıp daha sonra kızartmaya başlayacağım. Bir tane daha hızlandırarak gösteriyorum. Önce un, bolca buladım. Daha sonra yumurta, en son olarak da galeta ununa bulayarak bir tabak içerisine alıyorum. Bütün tavuk göğüs etlerini bu şekilde hazırladım. Tavanın içerisine yağı koydum. Önce yüksek ateşte ısıttım. Daha sonra orta ateşte tavuk göğüs etlerini pişirmeye devam edeceğim.
Orta ateşte iki yüzü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Marketlerde hazır olarak satılıyor ama hiçbirisi bu kadar lezzetli değil. Ben restoranda da yedim ama evde kendi yaptığımı daha çok seviyorum. Yanına dilediğiniz garnitürle servis edebilirsiniz. Ben zaman zaman mısırlı veya ıspanaklı patates püresi veya yanına bir patates kızartarak servis ediyorum. Tercih sizin. Dilediğiniz garnitürle servis edebilirsiniz. Sadece bir salata yaparak da hazırlamış olduğunuz Cordon Bleu'yu servis edip afiyetle yiyebilirsiniz. Yapılışı çok kolay. Dediğim gibi marketlerde satılıyor ama marketten almaya hiç gerek yok. İsterseniz göğüs etlerini bu şekilde hazırlayıp una, yumurtaya, galeta ununa bulamadan sadece açıp içine jambonunu, kaşar peynirini koyup derin dondurucuda saklayabilir. Dilediğiniz zaman da çıkarıp una, yumurtaya ve galeta ununa bulayarak kızartabilirsiniz. Kızartmış olduklarımı gördüğünüz gibi havlu kağıt sermiş olduğum bir tabak içerisine alarak bütün tavuk göğüs etlerini arkalı önlü güzelce kızarttım. Ve şimdi sizlere içini de göstermek istiyorum. Yapılışı çok kolay. Hem büyüklerin hem çocukların çok beğenerek yiyeceğini düşündüğüm Cordon Bleu tarifiyle bugün de bir tarifin sonuna geldik. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi deneyenlerin yorumlarını merakla bekliyorum. Ayrıca kanalımda görmek istediğiniz tarifler varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videomu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.